Otur buraya.
Tamam. Evet dostlar, bugün Yuki Vampir, Vampire ile beraberiz. Ee, yüz yirmi beş C C'lik bir motor. Abi ilk önce seni tanıyabiliriz miyiz motor sahibi olarak?
Ömer Faruk Ergin, inşaat mühendisiyim. üç yıldır buradayım. Buralıyım zaten, Sındırgılıyım aslen.
Hı hı.
Evim burada. Göçmen konutlarının orada oturuyorum. Bir buçuk yıldır da neredeyse motor bende.
Tamam. Bir buçuk yıldır kullanıyorsun abi. Kaç bin kilometre oldu?
on dokuz bin civarına yaklaştım. on sekiz bin dokuz yüzdeyim şu an.
Yani on dokuz bin kilometre bu motor hakkında bize e, yeteri kadar bilgi ver, vermeye yeter. Abim de zaten iyice tecrübe etmiş bu motoru. E, şöyle söyleyeyim abi, e, yüz yirmi beş C C,
yüz yirmi beş C C, yüz kırk iki kilogram ağırlığı var. on iki H P beygir gücü. on bir nokta üç Newton metre tork var.
frenler A B S,
Frenler çift A B S, su soğutmalı.
arka ön çift A B S.
Çift A B S, arka ön çift A B S, e, elektronik ateşlemeli.
Hı hı. Bu sessiz çalışan.
E, tabii sessiz çalışan. Start, otomatik start stop var. Yani dolu bir motor. yüz yirmi beş elcik ısıtmaları var.
Evet, elcik ısıtma. Bunu ilk sö-, söylediğinde şaşırmıştım. Yani bir de kademeli dedin galiba, değil mi abi?
Evet.
Kaç kademesi var elcik ısıtmanın?
Elcik ısıtmanın beş kademesi olması lazım.
Hı hı.
Renk olarak veriyor.
Hı hı.
E, maviden başlayarak kırmızıya doğru gidiyor. Kırmızı en sıcak nokta. Kışın çok faydasını gördüm. Yani gayet iyi ısıtıyor. Kalorifer normal ısıtıyor yani.
Yani, e, bu tarz bir motorda elcik ısıtmanın, evet, teknik bir arıza oldu. <laughs> Onu düzelttik, tekrar gene devam ediyoruz. E, şöyle söyleyeyim, bu tarz bir motorda yüz yirmi beş C C'lik bir scooter'da, e, elcik ısıtmanın üzerinde gelmesi gerçekten harika bir şey. Bir de beş kademe gelmesi gerçekten mükemmel bir şey. Yani bunun rahatlığını çok görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum.
Evet, kış, kışın gayet faydasını gördüm. Tabii eldiven illaki gerekiyor soğuk hava. Ama e, ellerin ısındığı için problem yaşamıyorsun. Düz yolda yüz yüz on gidiyor.
Hı hı.
O aralıkta gidiyor. Maksimum e, hızını yokuş aşağı İzmir yolunda gördüm. yüz otuz yediyi gördü. Tabii şu an göremiyor o hızı. E, bagaların değişme zamanı geldi.
Hı hı.
Zaten bir kere değiştirmiştim. Dediğim gibi
Burada güzel bir ekran var abi. Bu ekrandan nasıl faydalanıyorsun? Yani hangi bilgiler var?
bu ekranda şöyle, bu ekranda aslında motora ait bütün bilgiler var. Ee, bakım zamanının gelişini dahi uyarısını veriyor. Ee, bu ekranı ben telefondan yansıtabiliyorum.
Hı hı.
Navigasyonu açtığım zaman ekranı kullanıyorum zaten. Bir telefon uygulaması var. Telefon uygulamasını yükleyince yansıtılıyor. Yan tarafta da U S B şarj yeri var. Oradan da telefonu şarj edebiliyorum.
Yani bu motoru kıyaslayacak olursak işte Yamaha N MAX yüz yirmi beş, E, Honda P C X ve yani diğer markaların var. S Y M'nin var, Kymco'nun var yüz yirmi beşlikleri ama yani Yuki gerçekten motoru doldurmuş ve sen de yirmi bin kilometre, on dokuz bin kilometre boyunca kullanmışsın.
Evet, sorunsuz bir şekilde kullanıyorum.
Abi lastiklerimiz iyi mi? Yani üstündeki ilk gelen lastik mi?
Bu lastik daha hiç değiştirmedim. Kışın dahi bu lastiği kullandım. Zaten çift A B S sistemi ve, e, traction, e, kontrol sistemi olduğu için kayma önleyici sistem beni düşürmedi hiç.
Hı hı.
Motorda çok ufak bir kaza var. O kazamız da şeyden oldu. Durduk yerde arkadan bir araba park halindeyken devirdi.
Vurdu.
Onun haricinde motordan yana hiçbir sorun yaşamadım. on sekiz bin küsür kilometredir aynı lastikler üzerinde duruyor.
Lastiklerden de me- memnunsun anladığım kadarıyla ama yavaş yavaş da zamanı gel- geliyor artık.
Evet. Tabii artık değiştirme zamanı geldi. Değiştireceğiz.
Peki şöyle söyleyeyim abi. Şimdi bu motor teknolojik olarak dolu. E, atıyorum frenleri A B S, traction kontrolü var. Bunların hepsi var. Hep iyi yönleri var. Senin için bu motorun kötü yönü dediğim bir şey var mı? Ya şurada olsaymış daha iyi olurmuş. Ya da şurada beni yolda bıraktı ya da şöyle bir şey oldu. Yani diyebileceğim bir şey var mı?
Aslında, aslında yolda hiç bırakmadı.
Hı hı.
Sadece tabii yüz kilometre ve yüz yirmi kilometre hızlar arasında kamyon arkasına takıldığım zaman biraz zorlanıyorum. Onun haricinde hiç problem olmadı.
O da yani motorun C C'sinin küçük oluş, oluşundan.
Tabii yüz yirmi beş C C olduğu için, yani yüz yirmi beş C C için de gayet ideal bir hızlanması var.
Çoğu motor yüz yirmi beşlikler yüz onda yüz on beşte kesiciye giriyor.
Tabii.
Bunu biliyoruz.
Benimki yüz otuz yedi buçukta kesiciye girdi en son.
Hı hı.
Ee, tabii e, bagaları değiştirdiğimde öyle olmuştu. Daha öncesinde normal standartlarda yüz yirmi iki yüz yirmi üçte kesiciye giriyor.
Hı hı.
Şu an gördüğüm maksimum hız yüz on beş yüz on yedi rahatlıkla görebiliyorum. Düz yolda zaten yüz yüz on arası sabitleyebiliyorum yani.
Anladım. Yani diyorsun ki yani yüz elli beşlik olsaydı belki biraz daha iyi olurdu.
Evet.
Onun haricinde motorumdan gayet memnunsun anladığım kadarıyla.
A, a, aynen öyle. Memnunum.
Yani seni yolda bırakmamış, bakımlarını düzenli o şekilde.
Tabii.
Kaç binde bir yapıyor abi bakım?
Abim bin beş yüz iki binde bir zaten normal yağ su bakımlarını yaptırıyorum.
Hı hı.
Ee, beş bin kilometrede bir,
Peki bu kitapçıkta yazan şey mi? Yani iki binde bir yağ değiştirin şeyi, yoksa siz biraz pimpiriklisiniz ondan mı o kaynaklanıyor?
ya bin beş yüzü aslında yok. bin beş yüzde bir değiştirmesi önerildiği için hani çok aşmak istemedim.
Hı hı.
Ama tabii arada aştıklarım oldu. iki bin iki bin beş yüz kilometre yaptığım da oldu. Onun haricinde dediğim gibi beş binde bir kayışları kontrol ettirmek gerekiyor. Zaten çoğu motorun durumu aynı şekilde. Ben yedi bin beş yüz sekiz bin yaptıkça kayışları değiştirme yolunu tutuyorum.
Hı hı.
Zaten, e, kayış kendisini belli ediyor. Motor belli bir performanstan düşmeye başladığı zaman kayış değişmesi gerekiyor zaten.
Düştüğü zaman kayış. Evet.
Motordan memnunum. Yani bir
Bunun hala sıfır var mı abi?
hala sıfırlar üretiliyor.
Sıfırı var, çıkıyor.
Hatta daha dolu, daha dolu modeller de üretildiğini okudum.
Şu an sıfırı kaç, ne kadar abi?
Ucuz, yüz yirmi sekiz bin beş yüz lira gördüm liste fiyatını. Nakitte muhtemelen yüz yirmi yüz onlara düşüyordur.
Peki sen bunu bu haliyle satacak olsan sarı siteye koydun. Kaç paradan sa- e, listeye koyarsın?
Listeye koyduğun zaman mecburen biraz düşüyor piyasadaki algıdan kaynaklı.
Hı hı. Tabii.
Yani yüz yirmi beşe aldım ben bunu. Herhalde doksan biraz üstü veya doksan civarına ancak gider. Benim tahmini fikrim.
Hı hı. O da zaten kampanyalı, sıfırları kampanya olduğu için illa ister istemez biraz fiyat düşüklüğü oluyor.
Tabii tabii. Kampanyalı olduğu için. A- aynen öyle.
Bir de sana son bir soru soracağım abi. Ondan sonra sen bize ne anlatmak istersen anlat. Şimdi bunun muadilleri çok. yüz yirmi beş C C'lik skuterlar ülkemizde çok satılıyor.
Evet.
İşte Honda'nın P C X'i var, Yamaha'nın N M X'i var, işte Kymco'nun modelleri var, S Y M'nin Jet on dört modelleri var. Neden onlara yönelmedin de bu Yuki'ye yöneldin ve yani bize bunu anlatır mısın?
O dönemki piyasasında en dolu haliyle, yani bu dolulukta bu fiyata bir e, motor görmedim.
Fiyat performans diyorsun.
Tabii fiyat performansta bu kadar beni memnun edeceğini de düşünmüyordum.
Düşünmemiştin ama yirmi bin kullanmışsın abi, on sekiz bin kullanmışsın yani.
Ama bir tabii tabii. Yani e, N-Max bunun iki katı fiyata sahip ama teknik özellikleri, hatta bazı noktalarda benimkinin üstünlükleri var. Tabii teknoloji olarak onun üstünlüğünü biliyorum ama mesela onun yedi nokta bir litre e, deposu var.
Hı hı.
Benimki on buçuk litre.
on litre de çok iyi abi.
E, tabii. E, onun mesela yüz otuz kilogram civarında ağırlığı var. Benimki yüz kırk iki. Ona rağmen kafa kafaya gidiyor. E, on bir nokta üç Newton metre torka sahip. Öbürü on bir nokta iki.
Orada da bir üstünlük var.
Da, orada da bir üstünlük var. Ha, altı bin e, R P M'de on iki sağlıyor. Benimki altı bin beş yüzde sağlıyor ama bunu zaten yüz yirmi beşlik kullanan birinde bir fark yaratmıyor yani. Fark yaratan şey depo, uzun menzil.
Hı hı. Ya sen ne zaman benzin koyduğunu, ne zaman benzin koyduğunu unutuyorsundur yani.
Bir de aynı torka sahip yani.
on litre depo olunca, bir de yüz yirmi beş C C olunca yakıtı kaç yakıyor abi?
Tabii tabii. Aynen öyle. Ee, yüz kilometrede üç üç buçuk arası yakıyor. Ama daha azını yaktırttım, iki buçuk yaktırttığım zamanlar oldu.
Hı hı.
Yani yetmiş kilometreli hızlarda gittiğiniz zaman iki buçuk falan yakıyor yüz kilometrede.
Biraz daha düşüyor. Ama yüz on yüz yirmi gidersen evet.
Ama ben tabagaz seviyorum. Çünkü öyle gidiyor. yüz, yüz beş, yüz yedi, yüz on bu bantta ileri geri oynuyor hızı.
Ama üç üç buçuk litre de yaksa yani bu on, on buçuk litrelik depo seni bayağı bir götürüyordur diye tahmin ediyorum abi.
Tabii çok, çok götürüyor zaten. Ben bu e, motorla İzmir'e gittim geldim defalarca. Körfez'e gittim geldim defalarca.
Hı hı.
Manisa'ya zaten eşim kaynaklı gidip geliyorum.
Bir de işin de Sındırgı'daymış galiba.
Eşim de <laughs> Sınırgı'da gidip geliyoruz.
Oraya da gidiyormuşsun. Vallahi maç.
Aynen, her gün gidip geliyoruz yani.
Aslında demek istediğin şu, ben bunun yani fiyatın performansı ve doluluğu çok hoşuma gitti.
Evet.
Ondan buna yöneldim diyorsun. Ee, alınca da ya iyi ki almışım demişsin yani.
İyi, iyi ki almışım çünkü e, dediğim gibi N-Max hem iki katı paraya sahip.
Ben...
Tamam, e, o belki çok değerini düşürmüyor ama fiyat performansta bu ona üstün geliyor.
İlla.
Hızlılık, yani hızlanması da iyi son derece. Yani e, herhalde bir yarışa kalkılsa ya kafa kafaya gider ya geçebilir yani.
Hı hı.
Öyle olduğunu düşünüyorum yani.
Abi teşekkür ederim. Ee, beni kırmayıp geldiğin için.
Estağfurullah.
Herhangi başka bir söylemek isteyeceğim bir şey varsa buyurun anlat.
Yok yani motorun üzen bir yönü yok.
Hı hı.
Yani arkadaşlara e, aslında bu algının artık değişmesi lazım. Sadece Japon ürünlerine yönelmeye gerek yok. E, son derece başarılı ürünler, Çin malları, Türk malları son derece başarılı ürünler vermeye başladılar.
Başladılar.
Teknoloji çünkü ilerledi.
Artık eskisi gibi değil.
Tabii eskisi gibi değil artık yani.
Yani bende de var. Bir gün onun o motoru da çekeceğim. E, dört vitesli bir kap modeli var. iki bin yedide Seger marka. Babam almıştı. Yani hala daha duruyor yani. Ve hiçbir şey olmadı motora. Yani bakımını yaptıktan sonra, şeyini yaptıktan sonra ben yolda bırakacağını pek düşünmüyorum.
Aynen. Ya beni uya...
Bu algıların da kalkması lazım artık yani arkadaşlar.
Aynen.
Çünkü gayet dolu, yani paranın hakkını fazlasıyla sana veren motosikletler bunlar. Ben öyle düşünüyorum.
Bana şöyle bir uyarıda bulunulmuştu. Motoru ilk alırken tabii e, acemiliğimiz de var. Bana dediler ki on bin kilometreye yaklaştığımız sat bunu dediler.
Hı hı.
Ama e, yani motorunun e, dayanamayacağını, sağlıklı olmayacağını, yirmi bini görmeyeceğini söylediler. Ama motorda en ufak bir sorun yaşamadım.
Maşallah abi. Nazar değmesin. Yani ben de pek bir şey olacağını düşünmüyorum.
İnşallah.
Yani yağına iki bin kilometre. Biraz şey yağ bakımı bana düşük geldi ama iki bin kilometrede bir kitapçık
Ben şey yapıyorum, biraz e, motora daha sağlıklı bakmaya çalışıyorum.
kullan.
Mesela yağın iyisini kullanıyorum. Öyle rastgele e, ürün kullanmıyorum.
Kendiniz alıyorsunuz malzemeleri.
Ya en aynen en düşük olarak Motul kullanıyorum, öyle söyleyeyim.
Peki abi çok teşekkür ederim. Sana da teşekkür ederiz.
Rica ederim. Oğlum teşekkür ederim de abi.
Sen bir şey söylemek ister misin? İstemiyor. Tamam. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Biraz da ben süreceğim motoru. Biraz da motorun üstünde ben anlatacağım. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, Yuki Vampire ile beraberiz. Yani bu motorları çekerek size göstermek istediğim şu. Paranızı seviyorsanız, yani burada kesinlikle Honda'ya, Yamaha'ya, işte Kymco'ya falan çamur atmak istemiyorum. S Y M'ye çamur atmak istemiyorum ama yani bu tarz motorlar oluyor. Ve adam bunu on sekiz bin kilometre kullanmış. on sekiz bin, on dokuz bin kilometre kullanmış. Ekrana her şeyi yansıtabiliyorsunuz. Ee, navigasyonu yansıtabiliyorsunuz. Gayet kıvrat. Sele konforu yerli yerinde. Frenlere zımba. A B S hemen işini yapıyor. İşte buradan menüye giriyor. Bilmiyorum ekrandan görebiliyor musunuz? Şöyle basılı tutuyorum. İşte burada setup.
Yani bir dünya şey var. T C S'sini kapat demişti. Şu an T C S aktif. Bir daha uzun bastım. Bir yana daha geçti. Modlardan T C S'yi off yaptık abi. Çünkü yetmiş seksen kilometre geçince dedi seni dedi orada hani T C S aktif olduğu için fazla hız yaptırmıyor dedi. Evet, bu ayarlamaları yaptık. Benim boyum arkadaşlar bir doksan iki. Gayet de rahatım. Şu an Balıkesir Çamlık mevkindeyiz. Turu iyi. Dengesi iyi. Benim Kamil Bey'i hatırlarsınız. Ee, benim yolculuklardan Kamil diye bir arkadaşımız var ya, Hero'su olan. Onda da bu Yuki'nin ee, biraz daha adventure tarzı, tam model ismi aklıma gelmiyor da adventure tarzı olanı vardı. Onda gerçekten memnundu motorundan. <clears throat> O da sürüyordu. Sonra tabii e, Adventure'a geçti. Hero X Pulse'u aldı. Ya bu adam her yere gitmiş arkadaşlar bu motorla. Parasının hakkını fazla fazla almış abi. Bunun sıfırını almaya kalksan yüz yirmi beş bin lira falan dedi. Kendiniz duydunuz. Yani yüz yirmi beş bin liraya bu dolulukta motorlar. Yani titreşim var mı? Yok. Skuter'dan beklenildiği gibi. Anahtarsız çalıştırması var. İşte modlar var. Traction kontrolü var. Dörtlü var. Kornamız burada. Yani sizi şehir dışında ve böyle ufak ee, yüz, yüz kilometrelik, yüz elli kilometrelik gezilere rahatça götüre getir-, götürüp getirebilecek bir motor diye tahmin ediyorum. Yani kitapçığında iki bin kilometre yazmış yağ bakımı. Bu yağ bakımı yani biraz erken aslında ama motoru da sağlıklı kılıyor. Yani fabrikada ne yazıyorsa, şimdi rakiplere P C X'te, M X'te beş bin altı bin kilometrede bir diye biliyorum. Ya buna da iki bin kilometrede bir bakarsın, üç bin kilometrede bir bakarsın. Gayet de memnun olursun diye tahmin ediyorum. Şuradan geri dönelim. Gerçekten güzel kıvrak bir motor arkadaşlar.
Yani bu tarz motorlara da bindikçe, yani Çin yapımı motorlara da bindikçe yani eskisi gibi değil artık yani. O kara düzenler o elliliklerde kaldı. Hani işte Mondial Wing ellilerde falan böyle kara düzen işte. Bunda su sıvı soğutmayı koymuş adam. E, parçalarını bulabiliyor. E, deposu on litre arkadaşlar. on buçuk litre depo varmış. Yani bence gayet başarılı. Öyle söyleyeyim. Yani şöyle gazı çektim mi biraz yokuş aşağıyım ama hemen doksanları buluveriyor. Bu da bu tarz scooter için gerçekten yeterli. Şuradan tekrar yine gidelim. Frenleri de güzel ha valla. İşte tapa gaz yaptım. Yokuş çıkıyorum. Hemen elli elli üç diye yükseliyor bakın motor arkadaşlar. Öyle bayılması etmesi yok. Adam abi bundan memnun olmasa buna biner mi? Binmez. Bakar üç bin bindim, beş bin bindim. Satar abi. Ya der bu. Demek ki adam bundan memnun kalmış abi. Adam bundan memnun kalmış ki on dokuz bin kilometre yapmış şu an on sekiz bin dokuz yüz yetmiş üç kilometrede. Adam bunu sevmiş. Yarı yolda bırakmamış. Rahatını, konforunu sevmiş. Yani bu motorda bir sıkıntı çıksa adam tutmaz bunu. Verir, okutur. Öldüm parasını verir, geçer. Adam parayı vermiş, hakkını. Hatta bir yük daha almış o. Ufak bir kaza getirmiş. Onda A B S yokmuş. Ee, tekrar gene servisine götürmüş. Ya demiş ben bunu istemiyorum. Kampana frenli olduğu için bu beni kaydırdı, düşürttürdü. Demişler ki tamam sıkıntı yok. İşte ver motorunu. Üste bir miktar daha para ver, sana A B S'li traction kontrollü bir motor verelim demişler. Almış ve o zamandan beri de adam biniyor yani. Motor sevdalısı bir abimiz olduğu için işte İzmirlere gitmiş, anlattı kendisi, duydunuz yani. Benim onun üstüne konuşmam boş. Yani bütçenize göre arkadaşlar çok çok fiyat performans istiyorsanız al abi işte git. İkinci elini al bunu doksan bin liraya, yüz bin liraya. Al, tepe tepe kullan.
Şimdi bir motor daha çekeceğiz. Bizim kabile burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenin, abone olun ve motor hakkında yorumlarınız varsa yorum atın. Görüşürüz.